Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere orijinal tarifine nazaran oldukça kolay bir şekilde hazırlanan, aynı zamanda pamuk gibi yumuşacık ve çok çok lezzetli bir medovik yani ballı Rus pastası tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi öneriyor ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle kremamızı hazırlamakla başlayalım. Mümkünse beş altı saat öncesinden veya bir gece öncesinden mutlaka hazırlamanızı tavsiye ediyorum. iki su bardağı kadar sütü uygun bir tencereye aldıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı un, iki dolu yemek kaşığı mısır nişastası, bir adet yumurta sarısı ve bir çay bardağı kadar toz şeker ilavesi yaparak önce çırpıcı ile pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar güzelce çırpalım. Ardından ocağımızı ısınıncaya kadar yüksek ayarda açık bırakalım ve sürekli çırpıcı ile çırpmaya devam edelim. Yeterli kıvamı aldığında daha da koyulaşmadan hızlıca çırpıcıyı çıkartalım ve bir spatula ile, mümkünse spatula özellikle diyorum ki çünkü eziştirebilirsiniz veya bir kaşık yardımıyla şöyle bastırarak tahta kaşık da olur. Güzelce karıştırmaya devam edelim. iki üç dakika bu şekilde de pişirdikten sonra üzerine bir paket vanilin ve elli gram tuzsuz tereyağı ilavesi yaparak içerisinde yağ tamamen eriyip kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam edelim. Ben bu aşamada kısık gözde, e, pardon <laughs> küçük gözde yaptığım için ayarı kısmadım ama, e, daha büyük gözde, yani ocağınızın büyük gözünde yaparsanız mutlaka kısık ayarda devam etmenizi tavsiye ediyorum. Son aşamada gördüğünüz gibi kremamızın sıcak haliyle kıvamı bu şekilde oldu. Hemen tenceremizin içerisinden farklı bir kasenin içerisine aktaralım. Çünkü tenceremiz sıcak olduğu için ve üzeri de açık kalmaması için hızlıca dediğim gibi farklı bir kasenin içerisine aktaralım. Ardından üzerini kendine temas edecek şekilde bir streçle güzelce kapatalım ki soğuma aşamasında üzeri kabuk bağlamasın. Ve kremamız tamamen oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında bir gün kadar dinlendirebilirsiniz. Dediğim gibi en az beş altı saat kadar önceden hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Hemen hamurumu hazırlamaya geçtim. Bunun için uygun bir tencere alıp içerisine yüz gram, e, tereyağı, tuzsuz olmasına dikkat edelim, ekleyelim ve üzerine de dört dolu yemek kaşığı kadar bal ilavesi yapalım. Ardından önce yağ eriyinceye kadar karıştıralım. Bu arada özellikle yağ önceden eritmedim. Çünkü, e, tereyağının ayranı hızlı bir şekilde yanabiliyor.
birlikte ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Yağ eridikten sonra ise bir küçük paket karbonat, yani ortalama bir çay kaşığı kadar karbonat ilavesi yapıp rengi tamamen değişip karamelize bir renk alıncaya kadar karıştırmaya devam edelim. Daha da koyu olursa çok daha güzel olur. Kesinlikle yanmayacaktır. Sadece kısık ateşte karıştırırsanız gördüğünüz gibi rengi değişecektir. O hızlıca kenarda ılıya dursun. Biz dört adet yumurtayla bir su bardağı kadar toz şekeri tamamen beyazlayana kadar çırpalım. Yumurta ve şeker köpük köpük olup tamamen beyazladıktan sonra önce üzerine bir paket vanilin, ardından hazırlamış olduğumuz karışımı ekleyelim. Karışımımız ılıktan birazcık daha sıcak olduğu için yavaş yavaş ekliyoruz ve diğer taraftan karıştırmayı asla ihmal etmiyoruz. Tamamını ekledikten sonra gördüğünüz gibi rengi karamel rengini aldı. Şimdi mikserimizi durdurup üzerine iki su bardağı kadar unu eleyerek ekleyelim. Benim kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Lakin yine de kullandığınız yumurtanın boyutuna göre bile olsa bir iki yemek kaşığı kadar oynama olabilir. Sonuncu, yani çok az kaldığında unu daha kontrollü eklemenizi tavsiye ediyorum. Ve hamurumuzun kıvamı şu anda ekranda gördüğünüz gibi olmalı. Midi bir fırın için kullandığım fırın tepsisinde iki ölçü olarak pişireceğim. Daha büyük fırın tepsiniz varsa tek ölçü olarak da hazırlayabilirsiniz. Öncelikle fırın kağıdını tepsimin içerisine aldım. Ardından hamurumun yarısını üzerine ekleyip her tarafını olabildiğince düzleştireceğim. Bu aşamada kaşığı, kaşığı ıslatıp daha sonra düzleştirmeye çalışanlar da var. Özellikle kesinlikle tavsiye etmiyorum. Olabildiğince spatula ile yeteri kadar düzleştirmeniz yeterli <laughs> olacaktır diye söyleyeyim. Gördüğünüz gibi iki tepsi hazırladım ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişmeye gönderiyorum. O pişerken ben kremamı hazırlayacağım. Kremam bu arada gördüğünüz gibi akşamdan hazırlamıştım. Tamamen soğumuş, hatta donmuş diyebilirim. Ve üzerine de bir paket kutu krema ilavesi yapıp birazcık da bal ekliyorum. Tatlandırmak ve de lezzet katmak amaçlı, istemeyen eklemeyebilir ama bana göre bu şekilde çok daha güzel olacaktır. Ve krema malzemelerimi kabın içerisine aldıktan sonra mikserle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpmaya başlıyorum. Bu arada hem pişirdiğimiz krema hem de eklediğimiz krema mutlaka tamamen soğumuş olmalı. Aksi takdirde kıvamını almayacaktır. Gördüğünüz gibi yeterince çırptıktan sonra rengi beyazladı. Kıvamı da gerçekten çok çok güzel oldu. Dilediğiniz pasta ve tatlı tariflerinde bu krema tarifini kullanabilirsiniz. Bu arada hamurlarım artık pişti. Fırından fırına pişme süresi değişebilmektedir. Çok hızlı bir şekilde pişeceğinden kontrollü davranın derim. Şimdi öncelikle kenarındaki fazlalıklarını kesip çıkartacağım. Bunun için önce hamurlarımı üst üste yerleştirdim ki eşit boyutlarda kesebileyim. Ardından isterseniz iki katlı sade bir pasta hazırlayın. Çok katlı olmasına gerek yok ise veya daha çok katlı olmasını isterseniz üçe kesin. Ben ikiye kesip dört katlı, çok da büyük olmayan bir pasta hazırlamak istedim. Gördüğünüz gibi katları da bu şekilde oldu. Daha kalın olursa eğer e, hamurlarınızı da ikiye kesebilirsiniz. Benim hamurlarım o kadar e, çok kalın olmadığı için ikiye kesmeye ihtiyaç duymadım. Hemen pastamızı toparlayabiliriz artık. Önce gördüğünüz gibi alt kısmı e, çalışırken kaymasın diye birazcık krema koydum. Daha sonra önce hamurlarımdan hazır olan e, kekimden bir tanesini koyup üzerine krema gezdiriyorum. Ve kremayı her tarafına eşitledikten sonra ikinci hamuru, üçüncü hamuru, dördüncü derken bu şekilde hamurumu güzelce toparlıyorum ve pastamı hazır etmeye çalışıyorum. Çok detaylı ve aşamalı bir şekilde göstermek istemedim. Geriye kalan hamurun, pardon kremanın tamamını da üzerine ve kenarlarına sürdükten sonra üzerine ovuntusunu, yani kenarından çıkan fazlalıkları robottan geçirip o şekilde üzerini de süsleyeceğim. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. İsteğe bağlı bu aşamada, yani kenarından çıkan fazlalıkları robottan geçirirken içerisine birazcık ceviz, fındık veya fıstık da karıştırabilirsiniz. Çok çok güzel olacaktır. Şimdi üzerinin her tarafını elimizle yavaşça düzleştirelim. Pastamızı hazır ettikten sonra en az iki üç saat kadar oda sıcaklığında dinlendirirseniz çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Ben bu tariften sonra bir daha çekim yapacağım <laughs> için, daha bitmediği için farklı bir tarif çekimi yapmak istediğim için hemen hızlıca kesip sizlere göstermek istedim. Gerçekten hiç bekletmediğim halde yumuşacık ve çok çok lezzetli oldu. Eğer daha önce deneyenler varsa eminim nasıl olduğunu biliyorlardır. Ama denemeyenler de varsa kesinlikle tereddüt etmeden denemelerini tavsiye ediyorum. Özellikle de eğer denerseniz lütfen deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı Denedikten sonra yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve eğer beğendiyseniz emeğe saygı olarak, yani bunca <laughs> emeğime saygı olarak beğeni bırakıp yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Yepyeni videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.